Aşağı. Arkadaşlar arkadaşlar. Oğlum ne oluyor? <laughs> İskelet, iskelet, iskelet düştü.
Arkadaşlar geldik. Bir kopukluk yaşadık. Tepeden bir iskelet düştü az önce.
Kopukluk yaşadık. Kopukluk yaşadıktan bir dakika sonra üstümüze escalation düştü. Yani iskelet düştü. <laughs> E
Ee, benim envanter de dağıldı.
e baydahi nasıl yukarı çıkacağız ve iki tane T N T'm var. Patlatalım mı lan?
Dört tane T N T'm var. Gel. Yok yok. Bunlarla çıkalım.
<laughs> Oha hayır. Şşt. Oğlum ne yapıyorsun oğlum? Vallahi patlatırım ha.
Abi yapma yapma.
<laughs> Anıl kanka bence ölelim.
Sen alttan benim altımdan kıra kıra gel. Sen benim altımdan kıra kıra gel.
Tamam kanka sen yukarı kadar çık. Taş filan.
Çıkamıyorum.
Çıkamıyor muyuz?
Yetmiyor.
Dur.
Çıkamıyorum.
Ben çıkacağım o zaman. Anıl çekil geliyorum.
Fırın mu koysak artık?
Anıl çekil geliyorum.
Abi boşa. Ay! Bekle sen çık.
Kanka.
Ben senin altından kaza kaza geleceğim.
Kanka dur dur. Kaza kaza gelme mal.
<laughs> Merdivenler bu arada <laughs> pert oldu.
Merdivenlerimi geri ver. Ana dur.
Hayır hayır merdivenler.
Kanka dur dur. Heh, kafamı çarptım lan. Ya abi bu ne ya? Heh.
Sen bana blok atarsın.
Tamam kanka yukarı çıktık. <laughs>
Ben çıkamadım. Ben çıkıyorum.
Nasıl lan?
Ben şu an peşinden geliyorum. Altındaki blokları kıra kıra.
Tövbe estağfurullah. Kanka bana T P atsana ya. <laughs> O kadar uğraşıyoruz.
Yok yok. Hile yok dedik.
Kanka ben gebereceğim.
Niye?
Canım bir oğlum, bir kalbim var. Hem.
Abi geberme.
Ananı. Oğlum creeper var lan, kaç. Kanka creeper var. Lan geliyor, Allah belanı versin creeper. Tövbe tövbe. Creeper kardeş ne yapıyorsun?
Tabii tabii çocuğa ne?
Creeper, mal creeper bu da. Da mal çıktı. Creeper patlama lan. Patlama lan. Patlama oğlum. Patlama lan.
Şuradan şöyle yapalım.
Patlıyor lan bu da. Patlıyor patlıyor. Patladı be. Kanka gelsene bir. Ne oldu lan?
Ben çıkmaya çalışıyorum hala senin blokları kıra kıra.
Kanka o şeylerin merdivenlerimi geri ver. Kanka bu arada biz kılıç yapacağız. Kılıç yapalım.
Bende var ki. Sana da verdim de gitti. Kopukluk yaşadık ya o ara gitti silindi.
Kanka iskeletation var. İskelet. Allah belanı versin iskelet.
Ben çıktım ben de sonunda.
İskelet öldürdü beni.
Ben kalktım. Deme öyle.
Zaten bir okluk canımız vardı.
Ama ne yapayım? Kanka gel gel. İskeletation'ı direkt iste istele ya, diyemedim.
Sen? Benim bir buçuk canım kaldı.
Kanka boğ kendini <laughs> ne yapalım? İskeletation da sana tek kadar.
Yok yok. Neredesin lan sen? Kanka bak iskeletin yanına giderken öleceğim.
Bak bak gel gel arkandayım bak. Kanka bak gel gel bak burada iskeletation var. İskeletation nasıl bir şeyse. Kanka bak bak bak. Aa, çık abi bak. Bak.
Aha burada. <laughs> Tek yedim.
Nerede lan anam? Anam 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 anam.
Geliyorum.
Ya geber Allah'ın kurban olursan ya. Geber geber. Taş kazmayla vuruyorum iskeletation'ı.
Tamam ben geliyorum.
Lan iskeletation geber lan.
Kazma.
Nerede lan? Ha.
Kazmayla vur.
Lan ana kırılmış.
Kazmayla adam mı dövülür?
Ha. Canavar avcısı. Yuppi. Kanka.
Bir,
Anıl.
bir vuruşluk canım mı varmış senin?
Evet.
Kanka bekle, ben burada büyücüyle savaşıyorum.
Böcü mü? O ne lan?
Öldüm, creeper patladı. Büyücü kanka. Creeper patladı.
Ha, ben de böcü dediğini zannettim de ne böcüsü. Oyunda böcü diye bir şey mi var lan diyor.
Gel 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 şurada ay, hayvan avlayalım. Hayvan oldukları pek şüpheli.
Kanka dur dur. Sen neredesin? Dur ha doğru alttasın.
Ben içeriye girdim. Seni ne arıyor ben?
I can fly anam.
Şu an e, büyücüyle iskelet kapışıyor.
What the fuck?
<laughs> Hadi iskeletle ben kapışıyorum.
Kanka geldim geldim yardıma geldim.
Büyücüyü öldürdüm.
Geldim yardıma. İskeletation geber lan.
Öldürdüm.
Kanka büyücünün is iskiller is ya diyemedim. Lan.
Aa maden buldum. Kanka bak ne yapacağım.
Bana vurdun lan yanlışlıkla.
<laughs> Bak maden çöktü kanka.
Lan iskelet.
Abi iskelet geldi yine ya.
İskelet geliyor. Bu iskeletlerden çektiğimiz nedir?
Ne istiyorsun sen bizden? Bir yarım kalbim kaldı biliyor musun?
Geberdin kanka sen.
Evet yarım kalbim kaldı.
Hadi bakalım. Geber bakalım. Geber geber geber.
Arkadan dolanıyorum ben.
Ben geberiyorum yapı. Ye. İskelet geberdi. Ve o iki tane okunu düşürdü. Saftirik şey.
Niye iki tane oku var bunun? yüz milyon tane ok atıyor, iki tane çıkıyor.
Yani. Ya Anıl.
Abi bir canın olduğunu ben ne bileyim.
Ya Anıl Allah'ın kurbanı sen ya. Bir öldürme ya. Bir öldürme.
<laughs> Tamam tamam.
Ben o kadar Survivor diyoruz. Kaç kere öldük.
Arkadaşlar ben bu hesabı çok seviyorum ya.
O yüzden beni patlatmayı çok seviyorum.
Oğlum gel şöyle kalksan ya. Bak bunda daha hızlı kazılıyor.
He doğru lan. Oğlum ben de şey, e, taş kürekle tarıyor, taşıyormuşum. Hadi bay bay. <laughs>
Gelsene oğlum.
Kanka biz burayı düzleştirek.
Kanka ben aşağı.
Ya Anıl. Heh.
<laughs> Şunları bir kıralım.
Anıl vallahi sana küfür edecektim ha. <laughs> Aşağı düzleş.
Düştün mü lan? Anıl? Oğlum mikrofona yaklaş lan, düştün mü?
Abi ben burada gülmekten ölüyorum ya.
Ya Anıl Anıl kapatıyorum lan bu şeyi. Nereden çıkacaksın? Heh. Var.
Şaka şaka yapıyor. Ben çıkarım T P atarım sana.
Tamam at. Abi çekil al.
Merhaba.
Çekil Allah'a kurban sen ya.
Şurayı bir kapat kanka ya. Altta sandıklar kaldı.
Tövbe tövbe. Ya aman boş ver, sandıkların içi boş zaten.
Kanka biz burayı kumla mı kapatacağız gerçekten?
Kanka dur dur. Ben kapatıyorum zaten.
Yani açık, açıkça ben bu, bunu yapacağımı düşünüyorsan yanlış düşünüyorsun.
Aa, hayır yanlış. Dur dur. Kanka şu ee, nereye yapacağız? Kanka bak üstü kapatacağız. Ee, taş taşın var mı kanka senin?
Alttan sömürelim.
Hayır oğlum or
Yok. Alttan sömürelim.
oraları kızma. Kırma oraları.
Oğlum buralar alt kısım. Burayı görmeyecekler. Ama bir sal da ben de bir çıkayım.
Geri gelmeyecekler diyor ya.
on iki tane var.
Heh, taş baltamızı alalım. Kanka ilk geceyi nasıl geçireceğiz? Koyun yok. Bir şey yok.
Yatak yok. E geçiririz bir şekilde.
Ya o da olur yani diyor.
Onu da yaparız.
Kanka. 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 Ya da boş ver lan.
Biz altı ev yaptık bugün.
Kanka şu şuraları kapat lan.
Ee,
Zombiler falan düşer.
nereleri kanka?
Zombiler falan düşer. Kapatalım şuraları.
Gelsin tuzak yaptık işte onlara.
Lan dur dur dur.
Abi eksik var. Evde. Şurası kapı girişi olsa.
Ben anam.
Abi kolonları niye sömürüyorsunuz? Evin kolonlarını çalmışlar.
What? Tövbe tövbe.
<laughs>
Evet Anıl'ın muhteşem gülüşü. Kanka bu arada ben altın elma buldum. Yiyeceğim. Nam nam nam.
Abi nereden buluyorsun sen bu altın elmaları ya?
Lan kaç tane ok girmiş lan bana. Tövbe. Şuraları kapat ya. Anıl kanka çıkma bak, kazma.
Abi ben kaldım, ben kaldım ben.
Ya. Anıl. Çık lan oradan. Çık lan. Cezalısın. <laughs>
Anne ben bir şey yapmadım ki ya.
Cezalısın lan. Yürü git. <laughs>
Oğlum buraları niye böyle kapatıyorsun?
Kanka dur dur dur. Kanka dur. Şuraları.
Bende var taş.
Kanka ışık koyacağım dur.
Nerede kır?
Işık koyuyorum.
Koy.
Kanka dur oralara şey koyalım.
Atlasana oradan aşağı. Oradan aşağı atlasana.
Ya bas git. Ya. Atayım ulan seni.
Kanka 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 tutmasaydım düşüyordun diyor.
Ya kime atıyorsun oğlum? Ay abi o çok komik.
Ha. Adam düşüyordu ondan sonra.
Abi bir şey diyeceğim. Biz niye burayı öyle pis bir şey çek...
Kanka dur bir dakika.
Kanka biz burada yaşayabilirsek helal olsun bize.
Kanka biz yaşarız.
Sen, sen çatıyı görmedin çatıyı.
Yaşarız yaşarız. Sıkıntı yok. Yaşarız yaşarız. Nasıl bir ses lan o? Yaşarız yaşarız.
Pek sanmıyorum ama. Kanka biz burayı onlara ne kadar?
Kanka biz onarırız ya ama. O kadar gaz yapma. Aa dur.
Abi yok.
Gaz yapma diyor. Gaz yap.
Ben aşağı iniyorum.
Kanka ay, lan. Ya abi. Ama kanka burası bizim gizli yerimiz olsun mu?
Abi şey toplayacağım bak üst tarafı da. Hayır abi buraya bak. Darmadağın, ben darmadağınlığa karşıyım. Sevmiyorum dağınıklığı. Ama aslında güzel olabilir ha.
Sen sen sen. Aynen.
Bak görüşürüz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.